Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Saldır!
Ya pes edin ya da bana katılın.
İlk kan.
Daima hedefini bulur. Bu iş bende.
Toplan!
Gardını al. Kaçabileceğini mi zannettin?
Katledildin. Düşman katledildi.
Evet, oyuna iyi başladık.
Bilgece bir seçim.
Ama Granger'ı yerim yani. Estes'in bana can vermesi zaten çok büyük bir avantajım oldu.
Geri çekil.
Şimdi izliyorsunuz.
Saldır!
Cevabımı oklarımla veririm. Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Ama umudumuz daima ay sonsuza dek üzerimizde parlasın. Yayım, esnek, özel ve ışıltılı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Elfler ne kadar acı çekerse hiçbir zaman teslim olmayacaklar.
Birkaç item çıktıktan sonra
Düşman katledildi. Teşekkürler.
Avcı olarak makul, saygılı,
Harika oyun. Yoldayım.
Okum hızlı ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Teşekkürler. Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Evet arkadaşlar, easy game.
Bu iş bende. Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Şu minyonları aldıktan sonra bir base atarım.
Ama umudumuz daima yaşayacak.
Rahatlarım. Bir ateş base atmayayım. Yanımda ambulansım var çünkü.
Cevabımı oklarımla veririm.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Keşke atsaydım. Neyse artık bir dahaki sefere diyelim. Oyun bizden yana sanki.
Pes edin ya da bana katılın.
Takım savaşı için toplan.
Toplan!
Tek gitme. Saldır! Düşman katledildi.
Ay
2'de 2.
bir avcı olarak makul, saygılı,
Bir kuleyi yıktın. Saldır!
erkek ne kadar acı çekerse çeksin hiçbir zaman teslim olmayacaklar.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. Toplan!
Evet. Minyonlarınızı kaçırmayın arkadaşlar. Her şeyden önce farm gittiği anda oyun da gidiyor.
Toplan! Yoldayım. Toplan! Yoldayım. Toplan!
Sürekli farm.
Yayım, esnek, özel ve ışıltılıdır.
Yoldayım.
Meta sürekli değiştiğinden ötürü artık hangi hero'yu alacağımızı da şaşırdık.
Ya pes edin ya da bana katılın.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleniz saldırı altında.
Toplan! Takımın
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Bir düşmanı katlettin. Teşekkürler.
Kana susamış.
Oklarım daima hedefini bulur.
Sanki şans eseri hayatta kalmışım gibi ama
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Toplan!
Estes bana şimdi can bassa çok güzel olur. Yani onun ümidiyle yaşıyorum fakat bana basmadı.
Düşman katledildi.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Seri katil!
Geri çekil.
Kana susamış. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti. 2'de 2. Buraya kadar.
Kuleye öldüm ya.
Düşman katledildi.
Neyse arkadaşlar, MVP'lik gözüküyor gibi.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Oyunun başlangıcında Miya ile öne geçtiğiniz anda zaten kaybedilmesi çok güç bir oyun olur.
Geri çekil.
Wanwan oynayacaktım ama biliyorsunuz ki metanın en üstlerinde olduğu için Wanwan kalmıyor.
Oklarımla veririm.
Düşman katledildi.
Elfler ne kadar acı çekerse çeksin, hiçbir zaman teslim olmayacaklar.
Ormanlar bizim canlarımız.
Seri katil.
Bir avcı olarak makul, saygılı ve dürüstüm. Okum hızlı, sessiz ve kusursuzdur.
Toplan. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Bildi.
Büyük ihtimal Lord'u alıp oyunu bitireceğiz.
Durdurulamıyor. Bir kuleyi yıktın. Kuleniz yıkıldı.
Ya ay sonsuza dek.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Evet, oyun için teşekkürler arkadaşlar.
Zafer!
İyi.